Şimdi biz köfte ekmeklerimizi aldık ve <laughs> şuraya çıkıp yiyeceğiz. Kanka çılgın mısın? Çılgınsın dostum. Emin misin? Ya çıkarız ya. Aynı anda çıkmayalım ama bence.
Önce ben mi öleyim yani?
Hayır salak, aynı anda basarsak kırılır mırılır. Kız ne korktun, çık işte. Bakma aşağı, sen çok aşağı bakıyorsun. Kanka yiyeceğimiz manzaraya bakar mısın? Değer bence. Ya gerçekten dayaklıksın şu an. Bu kadar çıktım valla köşeye oturur yerim. Ya. Ya şuraya bak. Kanka on on. Kanka bir mukbang daha yapıyor muyuz şu an?
Gibi hissettim. Sadece ikimiz burada baş başa. Nasıl tadı?
Çok güzel. Ya da ben açım bilmiyorum, çok güzel.
Bu tur var ya, mükemmel. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi neredeyiz?
Ormanya.
Evet, Ormanya'ya geldik. Burada hayvanat bahçesi ve ne var dedi? Hobbit evleri. Şimdi bence önce hayvanat bahçesine gidelim. Sonra da hobbit evlerine gidelim bence. Sence?
Ben burayı bilmiyorum. Hiçbiriniz birbirinizden ayrılmıyorsunuz. Anlaştık mı?
Kanka şuradan tipine bak. Allah'ım bu ne?
Arabada takacağım. Şu an takamam çünkü powerbank.
Kanka. Şurada lama var, lama. Şuna bak, çok tatlı. Gel buraya gel. Ay yavrusuna bak. Yavrusu var. Betül yavrusuna bak çabuk.
Ama mı?
Evet.
Ay hatırlanmaz sen.
Gel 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 gel. Gel. Yani kamerada çok uzakta kalıyorlar. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun adı hayvanat bahçesi ama bu köye gidip görebileceğin hayvanlar. Bence bunlar çocuklar görsün diye koymuşlar. Bu ne, koyun mu? Evet. En uzakta duruyor.
Böyle böyle. Sevda böyle.
Öyle poz veriyor. Bunların çoğu köye gidip çok rahat görebileceğiniz hayvanlar. Herhalde çocuklar görüp alışsın diye mi koymuşlar? Hep koyunlar, keçiler falan var. Kanka sevdin mi hayvanları? Çok tatlılar.
Ama hep keçi mi var ya?
Deliriyorum ya. Çocuklar için yapılmış ya. Bunlar yavru. Büyük. <laughs> Sese bak.
Keçiler. En çok keçi var galiba. Bak bunların tüyü şey kıvırcık. Kıvırcık bak.
Gel sevelim eşeği. Evet. Güzel eşek. Eşek.
Kanka sevdiriyor. Sırtından sev. Bunlar ilgi seviyor, farkında mısın? Diğeri en köşede duruyordu. Eşek eşek. Kanka eşek ne kadar büyük büyük, büyük bir şeymiş. Ben daha küçük bir şey sanıyordum. Şunlar ne? Lama mı onlar da? Bunlar tükürüyor muydu kız? Lama buymuş. Diğeri diğeri değilmiş. Kanka gelip tükürüyormuş. <laughs> Hani hep öyle olur ya filmlerde tükürürler.
Hani nerede tükürüyor?
Kanka bunlar tükürüyor korkunca. Bence bu deveye de benziyor. Kanka bu da büyükmüş lan.
Ay ne kadar güzel ha.
Binmek ister misin?
Asla. Ben korkarım.
Ben de. Korkarım abi. Çok çok estetik bir hayvan değil mi? Of kocaman lan. Kanka bir hayvan için çok büyük. Değil mi? At. Betül yanına biraz gitsene. Kanka bak siyahı da şurada, beyaz ve kahverengi kanguru var. Ama fareye benzemesi. Ben uzaktan büyük bir fare gibi gördüm.
Sana benziyor biraz.
Evet sıçana çok benziyor. Sanki büyümüş sıçan, değil mi? Gel gel gel. Mama vereceğim mama. Ama bunlar çok tatlı ya. Küçük olanın güzelliği.
Ya şunu yapma.
Küçük olanın güzelliği. Betül küçük olan çok tatlı. Gel güzelim gel. Gel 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 gel. Ay bu ne tatlılık ya. Gel gel mama vereceğim.
Bak o annesi herhalde nasıl koruyor görüyor musun?
Evet. Ayrılmıyor yanından. Arkadaşlar deve. Ben de bir şey söyleyeyim mi? Ömrü hayatımda ilk defa görüyorum. Kocaman değil mi bunlar? Arkadaşlar bir hayvana göre çok büyük değil mi? İnanılmaz büyük. Sen şaka yapıyorsun. Nasıl büyük? Kanka ya şaka gibi sanki biri büyütmüş sanki. Bu kadar büyük bir hayvan olabilir mi ya? Dans ediyor arkadaşlar. <laughs> Şu an dans ediyor.
Oo ne kadar kocaman.
Niye dans ediyor? <laughs> Şuna mı dans ediyor acaba? Şu kız mı? Deve. <laughs> Çocuklar gibi deve diyorum. Ya demek ki fil ne kadar büyük bu bu kadarsa. Ay çok korkunç ya. Kocaman. Kaşınıyor mu? Gel kaşıyım gel. <laughs> Deve kuş. Bunlara ne denir ki? Gel bakayım kızım. Yalnız kafası çok <laughs> küçük. O kafada var mıdır beyin? Vücuda bak, kafaya bak.
Bu ne? Pis pis.
Gel kızım gel. Erkek bunlar.
Ya bir dönsene be.
Pişt, pişt, pişt. Yakışıklı. Ay gözleri ne kadar büyük. Bence şu an kızgın. Bize gıcık olmuş sanki. Kanka boynu nasıl öyle durabiliyor?
Ay çok korkunç lan. Kanka yılana benzemiyor mu? Kanka gözlerini kapatışına baksana, yılana benziyor.
O nasıl bir kemikleri var ki öyle duruyor boynu?
Bak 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 gözünü kapatışına bak. Gözünü kapatışına bak. Aynı yılana benziyor bak bak.
Kanka gerçekten biraz korkunçmuş.
Neydi bu çizgi filmin adı?
Şey hızlı koşan.
Evet.
Dişini mi kaşıyor acaba? Ne kadar ağzı garip bir ağzı var. Tüylerinin güzelliği.
Yılan gibi. Baksana.
Evet. Zebra gel.
Az böyle gel, onu aradan al.
Zebra insanlara resmen trip atmış. Poposunu dönmüş insanlara. Normal atın böyle desenli hali gibi değil mi? Eşeğin. Dünyanın en sevimli hayvanı değil mi? Ben çok seviyorum tavşanları. Kirpi kirpi bu. En arkada bak kirpi. Lan kirpi yazıyor üzerinde. Kanka bu da fare gibi. Yatışının güzelliğine bak, çok özendim.
Kirpi mi?
Kirpi. Kanka şöyle uzanıp yatsak ya, çok yoruldum. Şu tavuğun güzelliği. Ta- tavuk mu o, ne o? Horoz mu? Renkleri ne kadar güzel ya. Horoz gel.
Tavuk da olabilir.
Gıt gıt gıdak. Hay be, ibibi var horoz.
Ay tavşan var.
Hani? Ha, tavşan burada.
Şunlar nasıl gösteri yapıyor görüyor musun?
Şova bak şova. Ay inanılmaz bir şey bu ya. Betül şunun güzelliğine bak. Betül onlar ne öyle? Tek tek sanki biri çizmiş.
Allah.
İnanılmaz güzel.
Gösteri yapıyor ha.
Betül.
Görüyor musun?
Betül çok güzel. Aşık oldum galiba şu an. Sanki her biri göz gibi değil mi? Ben bu fotoğrafını çekmeliyim. Gel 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 güzelim gel. Kanka elleri insan gibi. İnanmıyorum, elleri insan gibi.
Ya çok korktu ya.
Bir yandan bir tane
Bayılıyorum hayvanlara.
<laughs> Kaşışa bak. Kaşışa bak kanka. Allah'ım çok tatlı. Kanka bunun renkleri fenaymış ha. Sanki bu hindi olacakmış da olamamış. Atanamayan hindi. Beş tavuğu. Evet arkadaşlar sabah uyandığımda ben. <laughs> Saçları çok güzel kanka.
Şey şey keko.
Keko keko. Neydi kanka hortluluk ne büyüsüydü ya şu.
Ay o dilimin ucunda resmen.
Harry Potter'da bir büyü vardı, o geyik.
Tamam biliyorum.
Kanka ruh emicileri kovma büyüsü.
Hatta sihir yapın.
Patronus büyüsü.
Ha patron patron.
Aynen patronus.
Patronum patron.
Şu geyik benim patronusum.
Expecto patronum.
Ya ilk defa geyik görüyorum ve gerçekten çok güzelmiş. Dedikleri kadar, övdükleri kadar. Şurada bir beyaz bir rüya gibi bir geyik var. Ormanla bütünleşmiş bir hayvan.
Maymunu bir görsen Sevda çığlık attı. Sevda'nın üstüne doğru koştu.
<laughs> Gerçekten.
Çok güzel ama biliyor musun?
Ama gerçekten benim üzerime doğru koşmadı mı?
Şu an bak karşımda geyik var.
Oha Betül gerçekten çok güzel.
Dikkat et ha.
Çıkartamayız oradan.
Kanka bir Hobbit köyüne geldik. Ne hissediyorsun? <laughs> Her an şuradan Gandalf bakacakmış gibi durmuyor mu? Gandalf dede. Kanka camına vurayım Gandalf dedenin. Kanka çok güzel. Neydi Hobbit'teki adamın adı? Kanka Frodo. <laughs> Kanka Frodo yok mu? Frodo yüzüğü ver kanka, yüzüğü ver hadi. Yaktın bitirdin orta dünyayı.
Dobby.
Kıymetlimizi ver. Kanka Frodo yokmuş evde. Evet arkadaşlar, hobbitler buradan su içer. <laughs> E, Frodo Baggins'in evi şurası. Lakin kendisi evde yok. Kanka burada da Sam oturuyormuş. Sam evlendi tabii. Çoluk çocuğa karıştı. Sam biraz bizi misafir et. Çok yorgunuz sen. <laughs> Sen insaflı adamsın bak. <laughs> Frodo'yu sırtında taşımışlığı var kanka.
Bak şurada dur.
Aha. Bak Sam o kadar insaflı ki bak evin önünde bize tabure bırakmış.
Ay ölüyorum yorgunluk.
Ben şu an hiç iyi değilim. Kanka belim ağrıyor, ayaklarım ağrıyor.
Sivri şaftım kaydı.
Nefes alamıyoruz. İnsan var.
Yapacağız. Bilet alıp giriyorsun.
Öyle mi? Betül senden bir beklentisi var. Acı içinde kaldım. <laughs> Diken şeyi battı. Biz son olarak ters eve geldik ama o kadar yorulduk ki girmiyoruz yani. Gerçekten girecek halimiz yok. Sıcak moka içip size veda ediyoruz.
Ay çok yanıyor lan.
Kanka gel ikonik vedamızı yapalım. Ben de makyajım mesi kalmamış. Şuraya gel. Gel şuradan ikonik vedamızı. <laughs> İkonik yalnız. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz bu şekildeydi. Bir şey söylemek istiyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs> Bugünkü vlogumuz bu şekildeydi.
Ben yanmadan kapatır mısın?
Gerçekten çok yorulduk ama değdi. Çok güzel bir gündü. Yani doğa şeyleri yorucu oluyor genelde zaten. Yapacak bir şey yok. Tekrar görüşmek üzere. Ya sen de gel. Kendinize iyi bakın. Hani kapatmıştın? Peace out.